Okullarımızın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Zahit ÖZKAN ile beraberiz. Kıymetli hocam, sizden kariyer günleri ile ilgili kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
Elbette teşekkür ediyorum. Zehra'da Kariyer Günleri 2024 keyifle izlediğim ve beğendiğim bir program oldu. Belli ki ciddi emekler verilmiş, ciddi bir organizasyon gözlemledim. Özellikle de sunucuların sunumlarını çok kaliteli ve öğrencilerimiz için, öğrencilerimizin geleceği için iyi seçilmiş konularla öğrencilerimize iyi bir rehberlik oldu. Bu anlamda öğrencilerimiz kazanımlarına yeni kazanımlar eklediklerini düşünüyorum. Bu hayat tecrübesiyle beraber inşallah önümüzdeki yıllarda da bu tür organizasyonları yapıyor olacağız.
Katılım sağladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederiz.